Noktasal Analizler kanalıma hoş geldiniz. Herkese iyi günler, iyi hafta sonları diliyorum. Daha fazla ve daha iyi videolar gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma destek olup abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir de S P K'nın yasal uyarı metnini sizinle paylaşmak istiyorum. Analizini yaptığımız hisseler hiçbir şekilde yükselecek veya düşecek diye değerlendireceğimiz hisseler değildir. Al sat tut tavsiyesi içermemektedir diyerek D A P Gayrimenkul hissesinden günlük periyotta incelemeye başlıyorum. Kapanışını altmış nokta otuzdan yapmış. E M A değerimiz elli altı yirmiymiş. Güçlü bir kapanış yapmış. Son muma bakarsanız çok güzel bir alış gelmiş. Ee, pozitif bölgede şu an için. Bakalım şöyle. Evet, pozitif bölgede. altmış üç direncimiz var. altmış üç direncinin üstünde de e, mutlaka altmış beş isteyecektir. Şöyle bakıyorum bir daha. Evet, altmış beşi isteyecektir. altmış beşin üstünde ise altmış yedi, doksan, altmış sekizler bizim e, D A P gayrimenkulde dirençlerimiz diyebiliriz. Tekrar günlüğe dönelim. altmış üç lira direncimiz var. Fibonacci direnci. Aşağıdaki yeri verelim önce bir. elli dokuz yirmi, hatta elli dokuz ve elli sekiz doksanlar e, Bollinger üst bandı desteği. elli dokuz ve elli sekiz doksan Bollinger üst bandı desteği. Buranın altında kalır ise, altına sarkarsa elli altılara kadar bir geri çekilme söz konusu diyebiliriz. Bollinger üst bandının altına sarkarsa, çünkü şu an için destek durumunda elli dokuz ve elli sekiz doksanlar bizim şu an için desteğimiz, en yakın desteğimiz. Burası aşağı yönlü kırılırsa elli altı on üç, elli altı yirmi, hatta elli altılara kadar geri çekilme söz konusu diyebiliriz D A P gayrimenkulde. Yukarıda altmış üç direncimiz var. Ee, R S I'ye bakalım bir. R S I altmış altı. Stokastik alda pozitif bölgede. M A C D şu an için satta fakat burnunu yine yukarıya çevirmiş. Ee, yakından bakalım şu şekilde. altmış üç ve altmış beş bandına doğru gittiğinde M A C D yüksek ihtimal al olacak, kesişecek yuk-, yukarıya doğru bir kesişme gerçekleşecek. Ve M A C D de zaten yukarı yönlü kesiştikten sonra da zaten, e, biraz daha yükseliş payı, e, mutlaka oluyor hisse, hisselerde. E, şu an için satta dediğim gibi altmış üç altmış beş bandına gittiğinde M A C D de yukarı yönlü, e, M A C D çizgisi, sinyal çizgisini yukarı yönlü kesecektir diyebiliriz. Şu an için altmış üç direnç. Haftalığa bakıyorum.
Haftalıkta da yine altmış üç direncimiz var. altmış üçün üstünde altmış sekiz e, direnci var. Buraya kadar e, gidebilir. Evet, pozitif bölgede. Haftalıkta da pozitif bölgede. Günlükte de pozitif bölgede duruyor. E, altmış üç ve altmış sekiz. Buralar direnç. Aşağıda ise tekrardan altmış üç ve altmış sekizlere doğru geldiğinde tekrardan değerlendiririz D A P gayrimenkulü zaten. E, aşağıda ise elli dokuz otuz Fibonacci desteğimiz var. elli dokuz otuz desteği aşağı yönlü kırılırsa elli altılara kadar, elli beş doksanlara kadar E M A D destekleri çünkü oralar elli altı ve elli beş doksanlara kadar geri çekilme yapması söz konusu olabilir diyebiliriz. elli altı ve elli beş doksan destekleri. Zaten elli, elli altı ve elli beş doksanlar kırılmasın. Kırılırsa elliler, kırk ikiler bizim kısa orta vadede desteklerimiz diyebiliriz. Fakat şu an için pozitif bölgede yine söyleyelim. M A C D al durumunu koruyor. R S I yetmiş beş, stokastik Cuma günü çok güzel bir açıyla al olmuş. Evet. Haftalıkta stokastikte al da e, yukarı yönlü öncelikle gidecekleri yerleri var tabii ki de. Şu an için destekleri konuşmak söz konusu değil. Öncelikle yukarıları hedefleyecektir, gitmek isteyecektir. Tabii ki kısalarda, e, saatliklerde falan bir bozulma olur, olabilir. Bunlar normal karşılanır. Ama tekrardan toplayıp yukarıya gitmek ister mi? İsteyebilir. Evet. Öncelik benim için direnç, dirençler oralara gidebilir. Evet. Saatlik bakıyoruz şu an. altmış ellide mesela Fibonacci direncimiz var. Saatlikte altmış ellinin üstünde altmış üç gözüküyor ve sonra altmış sekiz görünüyor. Yani altmış elli şu an saatlikte bir direnç. Buradan ufak bir satış gelirse ufak bir düzeltme de mutlaka yapabilir. Yapmak isteyecektir. Bu da nereden geçiyor? elli dokuz. Evet, elli dokuz ellilerden. elli dokuz ellilerden geçiyor destek olarak. Buralar aşağı yönlü kırılmadıkça çok da e, negatif durmuyor. D A P gayrimenkul günlük ve haftalığı zaten güzel duruyor. Saatlikte de indikatörlerimize bakalım hazır bakmışken. Stokastik alda, M A C D alda, R S I yetmiş sekiz seksen diyoruz ve D A P gayrimenkul hissemizi bitiriyoruz.
Sıradaki hissemiz Yeşil Yatırım Holding. E, kapanışını dört doksan altıdan yapmış. E M A değerimiz dört yetmiş bir. E M A değerinin üstünde kapanış yapmış. Fakat beş liralara dört doksan dokuz en yüksek gördüğü seviye dört doksan dokuzmuş. Fibonacci değerimiz beşmiş. Tam da burada kapatması tesadüf olamaz tabii ki. Bakalım şöyle. Bollinger orta bandı da yine dört doksan altıdan geçiyor. Evet, tam da kapanışını da buradan yapmış. Bollinger orta bandı dört doksan yedi. Kapanış dört doksan altı. Üstüne atarsa, beş liranın üstüne atarsa, beş lira, evet beş liranın üstüne atarsa, beş liranın üstüne atarsa beş seksen iki, beş seksen iki, beş doksan bandı Yeşil Yatırım Holding'de günlükte dirençlerimiz diyebiliriz. Evet. beş lirayı aşarsa tekrar söyleyelim. beş seksen iki, beş doksan dirençlerimiz günlükte karşımıza çıkıyor. R S I'mize bakalım. R S I kırk beş, stokastik alda, M A C D dipte çok güzel bir açıyla al olmak üzere olmuş hatta. Evet. Yakından bakacağım. Evet, al olmuş. M A C D tam dipten çok güzel bir şekilde al vermiş günlükte. Önümüzdeki hafta güzel şeyler yapacak gibi duruyor. Yeşil Yatırım Holding. Haftalığa bakalım. Ee, haftalıkta beş on. Evet, haftalıkta beş on, e, beş on demeyelim, dur. Dur, bir daha bakalım. beş on, beş on dört. Evet, beş on, beş on dört bandı haftalıkta bizim <clears throat> direncimiz. beş on ve beş on dört bandı bizim direncimiz haftalıkta. beş on dördün üstüne atıp haftalık kapanışını yaparsa, beş on ve beş on dört bandının haft-, üstünde haftalık kapanış yaparsa, haftalık kapanış gerekiyor. Haftalık kapanış yaparsa beş doksanlar, yedi yirmiler, Bollinger üst bandı yedi yirmiden geçiyor çünkü. Buralar hedef durumunda Yeşil Yatırım Holding'de haftalıkta. beş on beş on dört bandı önemli. beş on beş on dört bandı yukarı yönlü kırılırsa dediğim gibi beş doksan, günlükte de zaten bu seviyeler vardı. beş doksan beş doksanın üstünde ise altı yetmiş beş ve yedi yirmiler direnç olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Bollinger orta bandın üstünde kapanış, e, yapmış. Fakat dediğim gibi burada da, e, destek beş, e, direnç beş on dört, beş on, beş on dört direncimiz var. Buranın üstüne atıp da haftalık kapanış yaparsa yukarıda altı yetmiş beşler, yedi yirmiler söz konusu diyebiliriz. Güçlü gidebilir diyebiliriz. Fakat beş on, beş on dört kırılımından sonra olabilecek değerler, gidebilecek değerler diyoruz. İndikatörlerimize bakalım. Hatta bakmadan önce tekrardan E M A değerimize ve Fibonacci değerine değdikten sonra beş on, beş on dörde değip de satış yerse, red yerse aşağıdaki bölgeleri de söyleyelim. Aşağıda tekrardan dörtlere doğru dört lira Fibonacci desteği var. dörtlere kadar geri çekilmeler söz konusu olabilir. dörtlerden sonra da üç elliler bizim dört kırılımından sonra, yani dört, e, liralar aşağı yönlü kırılırsa üç ellilere kadar Fibonacci desteğine kadar geri çekilmeler yine, e, normaldir diyebiliriz. M A C D satta haftalıkta R S I elli bir stokastik dipten çok güzel bir açıyla al olmuş. Yani bu aslında bu haftalığı tetikleyecek olan günlük, e, günlük çok güzel bir açıyla M A C D al olduğu için, al, al olduğu için haftalığı tetikleyebilir. Evet, çok güzel bir açıyla stokastik de al olmuş. Yani bu günlük haftalığı tetikleyebilir. E, haftalıkla aldığı, günlükten aldığı gazıyla beraber çok güzel bir şekilde yükselişler neden sergilemesin tabii ki de. Fakat yine de aşağıdaki desteklerinde, e, önlemini almak gerekir. Sıradaki hissemiz Smart Güneş. E, kapanışını yetmiş dokuz altmıştan yapmış. Evet, kapanışını yetmiş dokuz altmıştan yapmış. E M A değerimiz yetmiş beş yetmişmiş. Üstünde kapanış gelmiş. Fibonacci değeri olan yetmiş yedi kırk üçün de üstünde kapanış gelmiş. E, Bollinger üst bandı yetmiş dokuz doksanmış. yetmiş dokuz doksan bir denenebilir tekrardan. yetmiş dokuz doksan yukarı yönlü kırılırsa seksen bir lira Fibonacci direnci. seksen birin üstünde de seksen dokuzlar, seksen dokuz ve doksan üç buçuklar direnç olarak karşımıza çıkıyor. Tekrardan söyleyelim. Bollinger üst bandı yetmiş dokuz doksan, seksen diyorum. seksen yukarı yönlü kırılırsa seksen bir Fibonacci direnci var yine. seksen birin üst kırılımında seksen dokuz ve doksan üç buçuklar karşımıza çıkan, çıkacak günlükteki dirençlerimiz diyoruz. Aşağıda ise yetmiş yedi kırk üç, Onun altında yetmiş beş elli, yetmiş dört kırk güvenli bölge, yetmiş dört kırk, yetmiş beş elli. yetmiş beş kırk, yetmiş beş elli aşağı yönlü kırılırsa aşağıda altmış sekiz buçuklara kadar bir geri çekilme olabilir. altmış sekiz buçuklar, hatta altmış beş buçuklar geri çekilme yerleri diyebiliriz destek için. R S I'ye bakıyorum. R S I elli dokuz, stokastik alda, M A C D şu an için satta. Evet, M A C D şu an için satta fakat burnunu yine yukarıya çevirmiş. Sinyali yukarıya doğru kesebilir önümüzdeki hafta. Haftalığa bakalım. Haftalık E M A değerimizin üstünde, yetmiş altı doksan üç Fibonacci değerimizin üstünde seyrediyor. yetmiş dokuz sıfır beş. Evet, yetmiş dokuz sıfır beş direncin, e, değerimizin de üstünde kapanış yapmış. Şimdi bakalım bir daha. Yukarıda bu hafta doksan dörtleri deneyebilir. seksen dokuz, seksen dokuzdan sonra yukarı kırılım, kırılımlarda doksan dört buçuklara kadar bir ivme kazanabilir. Buraları görebilir. İhtimal doğrultusunda. Aşağıda ise yetmiş altı doksan Fibonacci desteği var. yetmiş altı doksanın altında da yetmiş beşler var. yetmiş beş yine haftalıkta güvenli liman. yetmiş beş aşağı kırılırsa, yetmiş beş aşağı kırılırsa altmış üç buçuk, evet altmış üç buçuk, hatta elli altılar, elli beşlere kadar da geri çekilmeler kısa orta vade desteklerimiz olarak karşımıza çıkıyor Smart Güneş'te. Stokastik al olmuş. M A C D al durumunda. R S I ise yetmiş de diyoruz. Negatif bölgede değil, haftalık şu an için pozitif bölgede diyelim. Bunu da buradan hatırlatayım. Günlükte, e, şu an için negatif bölgede değil, yine pozitif bölgede seyrediyor. Bu hafta yine Smart Güneş Enerji için önemli bir hafta olacaktır diyoruz.